Neredesin lan?
Oğlum ışık git gel yapıyor. Garaja gelin, garaja gelin. Duyan varsa garaja gelsin.
Eren nerede?
Hadi bilmiyorum ya.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Light burada burada. Ha siktir ya.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Amanin. Yol dediğin yol gibi ulaş.
Öldük amına koyayım. Evet gençler, başlıyoruz, hadi bakalım.
Yo, sürekli 13 falan. 13-16 arasında gidip geliyor. Aa 0 0 0 burada. Buraya kurmamız lazım kamerayı falan.
Bende fotoğraf makinesi var.
Burada direkt 0 oldu az önce.
EMF'de bir şey yok.
Baba fotoğraf makinesini bana versene. Eyvallah. Hayalet burada. Eren girip konuşman lazım hayalet. Biraz sinirlendir.
Herkese cevap veriyormuş zaten.
Dur bir dakika.
Ben kemik bakıyorum şu an. Ghost Orb falan bakacağız bu arada.
Oğlum bu kameranın açısını nasıl değiştiriyoruz lan?
Konuş. Basılı tutuyorsun. Left click'e basılı tut. Radyoyu aç.
Şu video kamerayı seyredeyim mi ben?
Ara kameranın önünde bardak var amına koyayım.
Harbi mi? Alınma mı vardı o zaman?
Ne dedi Eren?
Kill diyor.
IMF oldu. Kill diyor, dur defter getiriyorum.
Kill diyor.
Defter getiriyorum.
Ama tablo falan oynamadım.
Evet.
Ha.
Bana child dedi. Child dedi, sonra kill dedi.
Eren bir şey burada mısın diye sor.
Şu an aktivite çok oynuyor yalnız.
Ne dedi?
Arkandayım dedi. Behind dedi.
Aktivite 6 mı? 3.
Hakan Ghost Orb baksana.
Bakıyorum ama kameraya bir yandan da. MF 2.
Kaç oldu?
2 oldu. Burada ya. Burada bir yerde. MF 2. Kemik buldum.
Geliyorum, fotoğrafını çekiyorum.
Oğlum aldım kemiği ya. Unuttum. Unuttum aldım kemiği.
Oh fuck man.
Are you here?
MF2.
Are you angry? Show yourself.
Aktivite 1. Tamam.
Aktivite kaç?
Behind deyip duruyor.
Sıfıra düştü. Tamam.
Behind deyip duruyor.
Hacı
Sinirli misin dedim, hey dedi.
MF daha demin 2 oldu ya. 2'yi geçtiğini hiç görmedim ama.
Aga o zaman ya ghostwriting, ghostwriting de yok. Fingerprint ya da ghost orb olması lazım.
Aktivite 1 ya.
Onu
Sinirlendirin biraz.
Eren arkanda.
çekme.
Çek çek çek. Nice. Gel.
Hacı ben de buradan çektim. Gözüküyor mu? Baksanıza be.
Ghost orb bak, ghost orb bak, ghost.
Bakıyorum oğlum bir yandan.
Gözüküyor gibi.
Tam önce Ghost'un fotoğrafını çekmişiz.
Ghost orb çıkması lazım lan. Nice.
Ghost Orb yok oğlum.
Hadi gidiyorum.
Pencerelere de bakalım ya. Kapıyı niye kapatıyorsun lan?
<laughs>
Aktivite kaç?
0.
Tamam ben UYV'ye bakıyorum.
Şu ışığa bakalım gel, ışığı açtı kapattı o.
Hangisi lan?
Yukarıdaki. Yukarıda.
Şu lambanı kapat ama.
Bu. Bu ışık.
Sana da gözükür zaten.
İçeride ışık yakmayın.
Aa konuşuyor.
Kameradan çekip.
Ananı.
Fotoğrafını çektim. Fotoğrafını çektim hacı.
Nice. Defterde bir şey var mı?
Deftere bakamadık, kaçtık direkt. <laughs>
<laughs> Evet.
Parmak izi var mı?
Parmak izi tam bakıyorduk. Orospu çocuğu çıktı bir anda ortaya.
Aynen.
Aktivite 3 olmuş ha, çok sinirlenmemiş.
Oğlum müzik çaldı. Yaptı falan. Gelin, gelin tekrar girelim abi.
Le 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 diye müzik çalıyor.
Gelin gel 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 gel.
Yine Martinez.
Hacı gözün aktivitede olsun.
Üçünde de farklı şey var. Farklı ghost çıkıyor, haberiniz olsun. 3 olsun. Aktivite.
Ananı
Oğlum ben bunu sikeceğim ama ha.
Kameranın önüne çok geçmeyin.
Ses çıkardı lan.
Oğlum bu bir şeyler yapıyor. Aktivite aç.
3.
Hacı bir şey değil mi? Bu bizi yaklaştırmıyor içeri yalnız. Ha hu falan yapıp duruyor.
<laughs>
Abi ben oraya 3 kişi olmadan girmem yalnız ha. Kesin aktivite bir anda
Şu kameranın yerini değiştirsek mi ya?
oğlum kameranın yeri bok gibi bu arada.
Değiştirsek mi şunun yerini?
Abi bak 3 kişi geride. Kesin birimiz ölecek çünkü. Yani bu bir anda 10 olacak ve sikecek bizi.
Hadi 3 kişi gidelim. Tamam.
Zaten Ghost'un fotoğrafı.
Kimde ne var şimdi?
Bende fotoğraf makinesi var.
Bende sadece el feneri var. Tamam.
Abi yukarı çıkmadan bir aşağılarda UAV var mı diye bakayım.
Şalter gitti mi ya?
Hayır.
Gitmemiş.
Gitmeyin.
Okey. Şu ışıkları falan oynuyorsa onlara bakarız ya UV ile. Işık da oynamıyor. Siz kapımı kapattınız.
Hadi bir yanda camlara UAV tutuyorum. Ben bir şey kapatmadım.
Neredesiniz lan?
Oğlum ışık git gel yapıyor. Garaja gelin, garaja gelin. Duyan varsa garaja gelsin.
Eren nerede?
Hadi bilmiyorum ya. Zahit burada burada. Az siktir ya. Öldük amına koyayım.
Lan ne oldu?
Öldük anasını satayım.
Hakan gitti.
Gitti mi?
Lan bir ton da eşya almıştım ya.
Hakan gitti.
Aga be.
Bu arada arkadaşlar oyun içinden konuşuyoruz. Onu söyleyeyim.
Garajda. Garajda bizi yok et.
Lan ben de garajdaydım. <laughs>
Burası garaj değil oğlum, garaj burası.
Ha.
Ha ben demiştim ya bir anda.
Sesimi duyan varsa garaja gelsin dedi.
Fazla sinirlendi. <laughs>
Abi bir anda onu öldüreceği çok belliydi ya.
Oğlum Ghost Orb mu, Ghost Writing mi, Fingerprint mi? Bir şey bulursak kurtuluyoruz.
Ghost son kez çekmiş öldürmeden önce. Bu arada sessiz konuşmamızın sebebi gecenin 3'ü. Bütün ışıklar kapalı.
O fingerprint hep yukarı bak.
Biraz moda girdik.
Ghost Writing, Ghost Writing, Ghost Writing.
Ne yazmış merak ettim.
Hakan bizi duyuyor musun? Duyuyorsan Discord'a gel. Hakan bizi duyuyorsan Discord'a gel.
Oğlum ben modu bozmamak için konuşmuyordum.
Eyvallah.
Bu arada şey bu ışığı açıp kapattı abi, şu odaya bir baksanıza.
<laughs> 3 oldu.
Ne yazmış lan? Can't run.
Can't run.
1 oldu, sıkıntı yok. 1.
Can't run.
2 oldu.
Can't run tamam.
Geçmiş olsun.
Ne oldu? Aktivite mu oldu? Ne oluyor lan? Light nerede? Nereye kaçtın lan? Aha gördüm. Gelip durma orospu çocuğu, neredesin?
Öldün mü lan? Öldün mü?
Ölmemiş.
Kaçıyorum.
<laughs> Merdivenden çıkıyor ha.
Oğlum ben evin içinde gezdim.
Hakan, Eren var ya. Ha?
Evin içinde gezdim, göremedim hayaleti.
Eren çok iyi yere saklanmış. Garaja girmemiş, direkt en alta kaçmış. Bizi orada avladı.
Abi üst kattan garaja da gelmezsin amına koyayım ya.
Şerefsiz. Demon'ı ayarladınız mı?
Aynen. Oğlum bir de kapı kapalı değil miydi?
Evet.
O kapının içinden mi geçti piç?
İçinden geçti. Uçan ghost falansa geçiyor. Dur bakayım Demon'ın özelliklerine bakalım.
Ondan yetişti bize zaten orospu çocuğu ya.
Demon'ı en zor hayal etmiş, durduk yere saldırır falan diyor.
Aynen. Durduk yere saldırdı zaten piç.
Eren'e de durduk yere hate, kill falan diyordu.
Oğlum zaten var ya, ayak sesi çok yakından gelince sıçtık dedim, odaya girdiğini anladım ya.
Hadi.
Hadi gidelim o zaman. Amına kodumun çocuğu ya. Evet, Demon'muş.
60.
Hakan, insurance'da şey alıyormuşsun. Ödediğin paranın yarısını alıyormuşsun. Harcadığın paranın.
202 dolar kazandım lan.
202 mi?
Evet ama 172 sigorta var.
Hayvan herif. Hayvan herif. Tamam, bu yeterliydi ya.